Felaketler, belalar, musibetler çeşitli hikmetler içerir. Bunların birincisi ve en önemlisi ona maruz kalmış olan kulların Allah'ı hatırlayıp Allah'ın çirkin gördüklerinden kendilerini uzak tutup ona daha fazla yaklaşmaları içindir. Evet, meselemizin temeli bu. Şimdi temele bir taş daha koyalım arkadaşlar. Şunu düşünelim. Bediüzzaman'ın ifadesiyle kainatta tesadüfe tesadüf edilmez. Yani asgari düzeyde bile olsa İslami bir bilgiye ve anlayışa sahip olan hiç kimse, kainatta yaşanan olayların büyüklük, küçüklük, görüntüye göre önemlilik, önemsizlik fark etmeksizin kendi kendine manasız, tesadüfi, abes, başıboş olabileceğini düşünmez. Çünkü öyle alim ya da çok derin İslami bilgi sahibi olmaya gerek yok. Mütevazı ölçülerde İslami bir anlayışa ve bilgiye sahip olan hiç kimse, Cenab-ı Hak gibi hikmeti, kudreti, iradesi, ilmi sonsuz bir varlığın hakimiyeti altında olan bir alanda aynı zamanda başıboşluk, tesadüf ve abeslik olabileceğini, ikisinin aynı anda bir arada olabileceğini düşünemez. Bu temel. Şimdi bunun birinci türevi olarak şunu alıyoruz. Öyleyse sıradan çok daha basit, çok daha değersiz olaylar bile mutlaka Allah'ın onlara yüklemiş olduğu bir kısım hikmetlere, derin anlamlara sahip ise şu yaşamış olduğumuz ve üzüntüsü etkisi itibarıyla hala iliklerimize kadar yaşamakta devam ettiğimiz, ne yazık ki bugün itibarıyla bile sadece vefat etmiş olanların sayısının on binlerle ifade edildiği bu muazzam hadisenin bu büyük boyutuna rağmen tesadüf, manasız, hikmetsiz olabileceğine zerre kadar iman taşıyan hiç kimse ihtimal veremez. Öyleyse otomatik olarak şu soruyu sormak durumunda kalırız. Peki yaşadığımız bu büyük felaketin ona yüklenilmiş olan hikmeti nedir? Dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Maddi sebebi demedim. Onlar jeolojinin izahı dairesine dahil olan şeyler. Faylar sıkışıyor, enerji birikiyor, zaman içerisinde kırılıyor. Bu büyük bir deprem şeklinde gerçekleşmiş oluyor. Eyvallah. Bunların hepsi kabulümüz, hiçbirine itirazımız yok. Ama benim işaret ettiğim alan bundan tamamen farklı. Olayın manevi boyutu, derin anlamı ki biz bu ve benzeri nitelendirmelerin hepsine birden toptan hikmet diyoruz. Hikmeti nedir?
Evet, bunun hikmetine dair izahımıza geçerken her zaman yaptığımız gibi temel ölçülerimizi İslam'ın iki temel kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'den ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerinden alalım, hadislerinden alalım. Sonra bunların açılımını süremiz yettiğince yaparak devam edelim. Bir, Araf suresinin doksan dördüncü ayeti kerimesi Türkçe meal diyor ki, biz hangi ülkeye bir peygamber gönderdiysek oranın halkını, parantez, gafletten uyanıp Allah'ın dinine yönelsinler diye kapattım. Mutlaka yoksulluk ve darlıkla sıkmışızdır. Yani neymiş arkadaşlar? Doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın ifadesine göre tek tek insanların ya da halkların, büyük insan topluluklarının mesela yoksulluk gibi, darlık gibi her anlamda. Şimdi biz bir darlık yaşıyoruz. Olaylarla, gelişmelerle yüz yüze bırakılmalarının Cenab-ı Hak tarafından kendisine yüklenilmiş olan hikmeti neymiş? Dine, peygambere yönelsinler diye. İşte bu akşamki konumuzun ve sorumuzun temel cevabı budur arkadaşlar. Bediüzzaman'ın ifadesini hemen şimdi bu ayetin tefsiri olarak yerleştirelim. Belalar, musibetler kulları Allah'ın huzuruna yöneltmekte kader kamçısıdır.